Merhaba arkadaşlar, yine çok eğlenceli ve bu kadar çok şeyi nasıl tek bir videoya sığdırdın diyeceğiniz bir videoyla karşınızdayım. Bugün Burçlar Hayatımı Yönetiyor serisinin ikincisini çekiyoruz ve ikinci burcumuz Koç. Biliyorsunuz burçlar dünyanın güneş etrafındaki üç yüz altmış derecelik dönüşünün on iki eşit parçaya bölünmesiyle oluşan göksel alan sembollerini ifade ederken kullandığımız terimler.
Vay lan cümleye bak be.
Bir kere de söyledim, vay be.
Helal helal. Bravo, tekledi.
Ve bu on iki burç dört mevsime ayrılıp dört elementle sembolize ediliyor. Koç burcu ateş elementi burçlarından, aynı zamanda burçlar baharın gelişiyle hesaplanmaya başlandığı için ilk burç olarak da anılıyor. Koç burcu enerjik olması, rekabetçiliği, lider özellikleri ve tutkusuyla biliniyor. Zaten video boyunca bol bol bahsedeceğiz. Dilerseniz gelin lafı daha fazla uzatmadan hemen videomuza başlayalım. Koç burçları en enerji dolu burç olarak biliniyor. Olabildiğince erken uyanmaları ve günün ilk saatlerinde oksijenin bol olduğu bir ortamda tempolu bir yürüyüş yapmaları öneriliyor. Bu soğuk İstanbul sabahında şimdi sizlerle birlikte yağmur demeden, soğuk demeden, kar demeden, kış demeden ormana gideceğiz. Bu arada kahvaltı falan etmeden direkt çıkıyoruz ha. Yani öyle kahvaltı falan edeceğimizi zannetmeyin. Gelince kahvaltımızı edeceğiz. Çünkü günü kaçırmak istemiyorum. Hızlıyız. Arkadaşlar hazırlandım, çıkıyorum.
Olursun anca sıçtım bok açtık engelleri kıskıvrak size nazardan bir kez sustum yok delikanlılar kaldı dımdızlak. Acardan daha kuzgun ben çok güzeldir halkım kızgın ke ama kaybeder.
Doğa denince benim de aklıma Belgrad ormanlarına gitmek geldi. Yürüyüş yapmak için ideal bir alan. Doğası harika. Ay arkadaşlar kuş sesleri o kadar güzel ki. Yalnız çok soğukmuş. Çok üşüdüm şu anda ve daha başlangıçtayız. Koşmayacağım bu arada. Yürüyeceğim. Elimden geldiğince tempolu bir şekilde yürümeye çalışacağım. Doğa yürüyüşü.
Biliyorsunuz ben park bahçe gezmeyi zaten çok seviyorum. Temiz havada yürüyüş yapmak da sabah sabah bana çok iyi geldi.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Şu anda soğuktan böyle yüzüm falan uyuştu. Çok acıktım. Bir an önce eve gidip favori kahvaltımı etmek istiyorum. Neyse güzel bir kahvaltı edeceğiz arkadaşlar.
altı kilometre yürüyüş yaptıktan sonra oldukça aç bir şekilde eve geldim.
Ah merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Koç burcunun kahvaltısı beni o kadar mutlu etti ki. Bugün avokado tost yiyeceğiz. Avokado tost Koç burcu için mükemmel bir kahvaltıymış. Neden diye sorarsanız eğer hemen sizlere bunun açıklamasını yapıyorum. Koçlar dürtüleri ve aktif kalmalarıyla tanınırlar. Dolayısıyla gün içerisinde onları doyuracak ama aşağı çekmeyecek bir besine ihtiyaç duyarlar kahvaltıda diyor. Bu beni çok mutlu etti. Koç burçları sizi çok seviyorum.
Tata! Avokado tostlarımız hazır. Şimdi kahvaltımı hazırladım. Artık Aslan'la birlikte yiyeceğim. Bu arada Aslan'ın da Koç burcu olduğunu söylemiş miydim? Aslancığım senin ideal kahvaltın ne oğlum? O da arkamıza çıkması iyi oldu. Hadi bakalım nasıl olmuş, bir tadına bakalım. Çok iyi olmuş. Avokado tost konusunda bayağı başarılıyım. Bu çok güzelmiş kahvaltı ya. Kahvaltımızın sonuna geldik. Çok güzel bir kahvaltıydı. Şimdi sizlerle hazırlanmaya başlayacağız. Koç burcuna ait bir renk skalası buldum. O renk skalasındaki renklere sadık kalmaya çalışacağım. Zaten ateş burcu olduğu için genelde sarılar, kırmızılar kullanacağız. O zaman lafı daha fazla uzatmadan başlayalım. Bu arada benim etrafımda çok fazla koç burcu var. Hatta şu anda kamera arkasında da bir koç burcu var. Temmuz Koç burcu. Şöyle bir info da geçmek istiyorum. Birazcık Koç burcu Balık burcunun tersi. Ya Balık burcu böyle çok daha sakin, dingin, yavaş yavaş her şeyi yapıyordu. Koç burcunda işler değişiyor. Birazcık daha aceleci, her şey çabucak olsun bitsin istiyor, sabırsız. O yüzden ben şimdi makyajımı yaparken de aslında her zaman davrandığım gibi aheste davranmayacağım tabii ki. Gerçekten bu mottoyu hayatıma da entegre etmeye çalışıyorum. Çünkü bir Koç burcunu hayatta böyle saatlerce oturup makyaj yaparken göremezsiniz. Çok sabırsız oldukları için. Bu arada benim annem de Koç burcu. Oradan da birazcık biliyorum. Normalde Koç burcuyla Balık burcunun iyi anlaşamadığı söyleniyor. Annemle iyi anlaşıyordum. Annemle herhangi bir problemim yok ama Temmuz'u arada anlaşmazlıklar yaşıyoruz. Koç burcuna yakışır bir göz makyajı oldu bence. Hem yeteri kızıllıkta hem de elim o kadar çabuktu ki çat çat çat, bakar mısınız? Çok hızlı bir şekilde hallettim. Koç burçları ile ilgili şöyle bir info da var. Koç burçlarının lüks harcama yapmayı çok sevdiği söyleniyor.
Bu son söylediğim memur çocuğu olmayan koç burçları muhtemelen.
Hmm.
Çünkü memur çocuğu koç burçlarında böyle bir lüks tüketim alışkanlığı yok. Bakınız bendeniz.
Arkadaşlar makyajımı çok beğendim. Bence bana oldukça yakışan renkler oldu bu kızıl tonları. Çok güzel gözüktüğümü <laughs> düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Sizce bu kızıl tonlar, bu Koç burcunun renkleri bana yakıştı mı? Koç burcu için saç modelleri arattığımda örgülü modeller çıkıyor. Çünkü bildiğiniz gibi koçun boynuzları var. Ya iki kuyruk yapmışlar ya da örmüşler saçları. Şimdi ben de iki kuyruk yapacağım. Belki uçlarını örebilirim. Evet arkadaşlar, saçımız ve makyajımız bitti.
Koç burçları bu arada evet arkadaşlar demez.
Neden?
Evet saçımı yaptım der.
<laughs> Ne, o ne ya?
Böyle samimiyet kurmaz çok fazla tanımadığı insanlarla.
Evet arkadaşlar, saçlarımı yaptım. <laughs> Bu kadar. Evet arkadaşlar, saçlarımı yaptım.
Ya arkadaşlar yok.
Beğenen alır, beğenmeyen bırakır gider mi?
Arkadaş değil onlar. Koç burcusun sen. Biraz mesafeli ol.
Evet koçlar.
Evet sevgili izleyenler dersin.
Ha, evet sevgili izleyenler, saçlarımı yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz de umurumda değil.
Beğenmediyseniz de ha işte gerçek bir koç.
Umurumda değil. Ben beğendim. Şimdi bir yere gideceğiz. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz yine umurumda değil.
İsteyen gelir, istemeyen defolur gider be.
Aynen öyle ama siz yine videoyu beğenin. Artık yola çıkıyoruz. Bu sırada belki Koç burcu trafikte nasıl bunu da gözlemlemiş oluruz. Bunu gözlemlemiş olursak yalnız kanal kapanır.
Ayıp ediyorsun.
Koç burcu rekabetçi bir burç. Hızı çok sevdiğini zaten söylemiştim. Bu özelliklerinden dolayı motor sporlarından ve hız yarışlarından keyif aldıkları söyleniyor. Beni biliyorsunuz, ben hız yapmayı hiç sevmiyorum ama Koç burcuna yakışır bir gün geçirmek için bu konuda uzman bir arkadaşımla İzmit Körfez pistinde buluştuk. Arkadaşlar bugün Mehmet Berberoğlu'yla birlikte pistte hız yapacağız. Merhaba Mehmet, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Meryem. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim vallahi, teşekkür ederim.
Bize bugün hangi arabayı getirdin?
Bugün S beş yüz Coupe'yi getirdim sana. Tam tamına dört nokta altı litre, dört yüz elli beygir, çift turbo bir makinesi var.
Hı hı.
Yani bayağı kuvvetli.
Zaten video boyunca arabadan bol bol bahsederiz.
Bahsedeceğim. Tamam.
Ben öncelikle sormak istiyorum. Burçlara inanıyor musun?
Ya çok inanmıyorum ama burcumu biliyorum.
Burcun ne?
Yay.
Yay.
Aynen.
O zaman hadi arabaya binelim ve önce sen kullan, hız yaptır.
Sürüşe geçelim. Sen mi kullanıyorsun, ben mi kullanıyorum?
Daha sonra ben direksiyona geçerim.
Hadi başlayalım.
Hadi.
Tekrar hoş geldin Meryem.
Hoş buldum. Aa bak, enteresan.
Değil mi?
Emniyet kemeri arabayı çalıştırdıktan sonra öne doğru geliyor.
Direkt servis ediyor sana yani.
Ben arabanın içine bayıldım bu arada Mehmet. Özellikle ben arabada böyle beyaz döşeme de çok seviyorum.
Çok güzel oturuyor.
Çok güzel gözüküyor.
Çok güzel oturuyor.
Hadi o zaman şimdi bir gaza basıyor muyuz Mehmet?
Yavaş yavaş şöyle ısınınca.
Bir gaza basıyor muyuz? Bu arada ben ilk defa pistteyim yani. Hiç daha önce pistte arabada kullanmadım.
Evet bak o da iyi oldu ama yani.
Ve pist...
Trafiğe kapalıyız en azından.
Ay! <laughs>
Yani aynen. Mesela
Abi bu şu anda...
dışarı gidiyor.
Ay! Mesela ben bu yolda birazdan direksiyona geçtiğimde asla bu kadar hızlanamam arkadaşlar.
Yok ya.
Çünkü tehlikeli yani. Ben buradan direkt çimenlere girerim.
Gidiyor. Yani bence gayet
Allah korusun camı yapışacak gibi hissediyorum arkadaşlar.
trafik mi geliyor değil mi?
Ay.
İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim. Uf.
Lastikler tutuyor. Araba.
Sen normalde hız yapmayı çok seviyorsun değil mi?
Sürekli süper spor arabalar çektiğimiz için ister istemez insan istiyor yani. Hani bir oturayım gaza.
E, arabanın hakkını vermek lazım diyorsun.
Aynen, arabanın hakkını vermek lazım.
<laughs> Bu kanalda ilk defa sıfır yüz testi yapacağız. Bakalım kaç saniyede çıkacak. Okey.
Sıfır.
Okey.
Frene oturuyorum yani. Ayağım komple frende. Bunu sana da yaptıracağım zaten.
Hı hı. Tamam.
Ondan sonra gaza yükleniyorsa da böyle bu şekilde.
Okey.
elli, altmış, yetmiş.
seksen, seksen sekiz, doksan, yüz dört oldu.
Şimdi çekiş kontrolünü kapattık. Birazcık daha böyle kendini kaybedecek araba. O yüzden hani şey yapma.
Tamam. <laughs> Heyecan yapma, sıkıntı yapma diyorsun.
En fazla şeyin dışına çıkarız yani. Toprağa çıkarız yani en, en fazla yani. Orada da şey yapacak bir şey yok.
Aa! Ya şey gibi, bu araba şu an iyi mi?
İyi, gayet iyi. Ama böyle bir şey yapıyor değil mi?
<laughs> Bir tıngırdıyor çünkü.
O lastiklerden geliyor.
Hani diyor ki yapmayın, yapmayın, bu kadar değil diyor gibi hissediyorum.
Kullanacak mısın?
Kullanacağım tabii ki.
Hadi.
Savruldum.
İyi miyiz?
İyiyiz.
Senin burcun ne bu arada?
Benim burcum balık. Balık burcu da tam tersi. Birazcık daha dingin, yavaş bir burç.
Ama duygusal falan oluyor. Daha böyle şey içine dönük.
Evet. Aynen.
Pek içine dönük değilsin <laughs> gerçi ama galiba.
Evet ya çünkü yükselenim aslan. Bak şimdi videonun başında dedim ki burçlara çok <laughs> inanmıyorum. Ama mecburen bir şeyler öğrendim. Yükselenim aslan olduğu için aslan burcu da birazcık tam tersi dengeliyor.
Aynen. Güzel. Hadi gel.
Hadi değişelim. Kaptanınız Meryem Can konuşuyor. Mesela ben normalde seksenle giderim. <laughs> Benim seksenle giderim ama hadi bakalım.
Bence seksenle git zaten.
Hadi bakalım. Allah çok hızlı kalkıyor hakikaten. Tak diye girsem ya şu karşıdaki lastiklere.
Direkt mesela.
<laughs>
Bir Mercedes'imiz olur.
Aa! Aa!
Tamam, ben sana söyleyeceğim. Aynen.
Aa!
Aynen öyle.
Güzel oldu, keyifli oldu, heyecanlandım.
Güzel. Bir de sıfır yüz yap bakalım. Ben de sana ölçeyim.
Hadi deneyelim.
Frene sonuna kadar basıyorsun.
Evet.
Gaza sonuna kadar bas.
Aynı anda basayım mı?
Bas bas, aynı anda bas.
Aa.
Ayağını çek.
Oo. Ama korktum şu anda.
Çek.
Araba ayağımın altından kaçacak. Bir, iki, üç.
Kaçma.
Aa! Ne oldu, ne oldu? R'de gidiyoruz. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, bir sakatlık çıkacaktı ya.
İyi almam lazım. Dur. Bir dakika, bir dakika.
Arkaya doğru tak diye girecektik ya.
Düşünsene bam diye vuruyormuşum.
<laughs>
Şimdi tekrar.
Bir, iki, üç.
Şimdi üç.
Aa, hala gelmedi ya. Ah geldi, tamam. Geldi, okey, okey.
Daha önce hiç pistte böyle bir araba kullanma şansım olmamıştı. Koç burcu sayesinde böyle güzel de bir deneyim elde etmiş olduk. Ama bana şimdi yine sorun, Meryem hız yapar mısın? Hayır, yapmam arkadaşlar, hiç sevmiyorum. Özellikle o arabanın tekerlekleri yere sürtündükçe benim içim gitti.
Bir ara az daha sıfırdan yüze gitme testini yanlışlıkla geri viteste yapıyordum.
Geri gitti. Efsaneydi bana sorarsan.
Orada efsane bir şey yaşanacaktı. Neyse ki son anda kurtulduk.
Arkamız boş gibi de yani.
Eğer arabalarla ilgileniyorsanız Mehmet'in kanalına da gitmeyi unutmayın. Mehmet'in kanalının linki hemen şuradan veya şuradan çıktı. Biz de şimdi Mehmet'le birlikte bir son kez hız testi yapacağız. Hadi bakalım.
Hadi devam edelim.
Şimdi sonuna kadar frene bastım Mehmet.
Yapıştır. Aynen.
Aa, çekiyorum.
Gaza basıyorsun. Çek ayağını frenden.
Bir dakika geri gidiyor.
İleri abi, ileri.
Arabayı geri viteste unutmuşuz.
İleri.
Kusura bakmayın şimdi.
Bunu yapıyor.
<laughs> Hadi gidiyorum.
Arada bir yapıyor bunu yani. Devam.
Aa!
Koç burcu çok çabuk sıkılan bir burç. Aynı şeyleri yapmaya ve aynı yerlere gitmeye çok fazla gelemiyor ve yeni yerler keşfetmeyi çok seviyor. Ben de bu yüzden daha önce hiç gitmediğim bir yere gitmeye karar verdim. Biliyorsunuz İstanbul'un Anadolu yakasında Üsküdar ilçesine bağlı küçük, tatlı ve oldukça popüler bir semt var. Kuzguncuk. Ben Instagram'a girdiğimde bu semtle ilgili çok paylaşım görüyordum. Fakat daha önce hiç gitme şansım olmamıştı. Fırsat bu fırsat diyerek Kuzguncuk'a doğru yola çıktık.
Birazcık Koç burcunun tarzından da bahsetmek istiyorum arkadaşlar.
İşte benim tarzım.
Genelde canlı ve cesur renkleri seviyorlar.
Yalan.
Ama erkeklerde birazcık daha maço görünümden hoşlanılıyormuş.
Ee, maçodan daha az sevdiğim bir şey varsa o da maço seven insandır. Maço seven insan ya psikolojik travması vardır ya özgüven problemi vardır. Bir yerinde bir eksiklik vardır. Karakter gelişmeyince ailede baba neyse psikolojisini bozmayayım insanların. Herkes istediğini sevsin.
Maço seven kadınları ben de hiç anlamıyorum. Bana çok itici geliyor. En anlamadığım şey de mesela kıyafetine karışıyor ya bir erkek. Ona okey olması insanların.
Abi bundan zevk alanlar var biliyor musun?
Evet.
Kıyafetime karışmadı diye açık giyiniyor. Kıyafetime karışmadı diye sonra bir de trip atıyor.
Aynen. O ama çok üst düzey bir kekoluk arkadaşlar ya.
Vay, üst düzey kekoluk dediğin her gün saat on sekizde milyonlar izliyor anasını satayım. Üst düzey kekoluk ülkeye yayılmış durumda, ben sana söyleyeyim.
Ya onlar bile artık okey değil ya. Onlar bile kıyafetime karışamazsın diyor yani. Ay arkadaşlar karganın dinginliğe bakın ya.
Karga balık burcu.
Yavaş yavaş in. <laughs>
Kuzguncuk sola diyor. Allah!
Allah'ım nasıl böyle bir şey yaptı ya?
Oo, gördün mü?
Bir anda arabanın önüne atladı. Neyse ki fren yapabildik.
Arkada adam olsa çarpmıştık ama.
Nasıl böyle bir şey yapar ya? Kediye bak. Hani Instagram postları olur ya, burada böyle sağda solda gördüğün tatlı şeyleri çekip bir Instagram'a kaydırmalı post çıkartabilirsin. Aa bu ne ya? Jet ski var. <laughs> Bak görmeyi beklemezsin bunu şimdi. Kuzguncuk'ta jet ski ne alaka? Bak şimdi bunu çek Instagram'da bir kaydırmadır. Çünkü ne alaka? Şehrin içerisinde ben daha önce jet ski görmemiştim. Arkadaşlar bu fotoğrafları da eğer görmek isterseniz, merak ediyorsanız Instagram'ıma bekliyorum. Kuzguncuk'un olayı bu eski tip evleri birazcık da görüyorsunuz. Evleri gerçekten çok güzel. Eski tip köşkler var. Neyi sallıyorlar onları çek. <laughs> Bunu aslında İstanbul'da her sokağa bence asmamız gerekiyor. Çünkü İstanbul'da bütün sokaklarda kedi var ve insanlar, özellikle sürücülerin dikkatli olması gerekiyor. Zaten bir örnek biz gelirken daha yaşadık. Daha yavaş kullanmamız gerekiyor özellikle bu ara sokaklarda. Çok tatlı, çok sempatik olmuş bu tabela da burada. Şimdi Temmuz'un uzun zamandır gitmek istediği bir dönerci varmış. Çok ünlü bir dönerci. Orayı bulduk. Şimdi burada Mete Dönercisi'nde közde döner yiyeceğiz.
Sen yemesen de olur, ben yerim bir tane.
Hadi bakalım. Dönerci gerçekten çok ünlü. Gelen ünlülerin fotoğraflarını vesaire çıktıkları televizyon programlarını bastırmışlar. Canan Karatay burada yiyor bak. Döneri nasıl seviyorum? İçerisinde sos vesaire varsa, yani Berlin tarzıysa Berlin dönerine bitiyorum. Bakın Berlin'e sadece o dönerden tekrar yemek için gelmek istiyorum. Ama normal yalnızca et olduğu zaman içerisinde çok coşamıyorum. Çünkü çok et sevmiyorum. Aç bakalım bohçayı. Nasıl ilk etapta? Sen anlarsın etten.
Ben o kadar anlamam. Güzel görünüyor, suyu gözüküyor.
Bakalım. Şöyle şunu alalım. Hmm. Bence az pişmiş ya. Hakikaten sanki daha pişebilirmiş gibi. Güzel ama. Gevrek olduğu zaman daha çok seviyorum. Bak orada kedicik geldi. Ona vereceğim bir tane. <laughs> Kitty gel bakalım. Aa. <laughs>
Ay tabağa geldi. Tabağa çıktı.
Oha!
O kadar değil, o kadar değil oğlum. O kadar değil. Biz de yiyeceğiz ha.
Aa! Patates kızartması.
Aldı kaçtı mı?
<laughs> Kedi çok tatlı.
Kediye vermezsen böyle kedi kaçar.
Evet evet evet.
Şşt, o kadar değil.
<laughs> Çok tatlı ama ya. Arkadaşlar çok tatlı ya. Şu görüntü bile benim içime eritti ya. Çok tatlı gözüküyorsunuz.
Közde döner bu. Bir.
Aa, kocaman parça. Kocaman bir parçayı aldı. Evet şimdi Temmuz yemeğini bitirdim. Sormak istiyorum. Ee, Temmuz methettikleri kadar var mıymış?
Dünyada yediğim en iyi dönerdi demiyorum. Çok güzel bir döner. Her zaman gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz diyorum.
Şimdi dönerciden şöyle bir bilgi aldık. Bu sokakta çok güzel bir boğaz manzarası varmış. Sokağın ismi Bamyacı Sokağı. Bakalım öyle bir sokak mı ama çok güzel bir ev gördüm. Galatasaraylı, sarı kırmızı. Aa, Koç burcunun renklerinde bu arada. Oo, oo.
Hidden Gems in Istanbul.
Evet, öyle oldu. Wow. Ne haber? Kargalar konuşuyor diyorlar. Cici kuş. Cici kuş, cici kuş. Cici kuş. Konuş bakayım bir.
Buraya gelirken ne düşündün de buraya geldin?
Kargalar çok akıllı, çok güzel konuşuyor diyorlar. Cici kuş.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Bu sokağa girerken hiç böyle bir manzarayla karşılaşacağımızı aslında düşünmemiştim. Çünkü normal bir sokağa girer gibi girdik ama sokağın sonunun çıktığı yere bakar mısınız? İstanbul Boğazı tümüyle ayaklarınızın altında.
Oha, bu ne be? Çok güzel. Kuzguncuk'a kadar gelmişken neredeyse sokakta karşılaştığım herkesin bahsettiği Kuzguncuk mantarını denemeden de dönmek olmazdı. Bu yüzden tarihi Kuzguncuk fırınını ziyaret ettik. Kuzguncuk mantarının da arkadaşlar içerisinde un bulunmuyormuş, yağsız ve tamamen fındık, fıstık ve cevizden üretiliyormuş. Bunu gördüğüm için daha da mutlu oldum. Tam benlik. Görüyorsunuz şurada bulunanlar kuzguncuk mantarı ve kuzguncuk mantarı yalnızca Kuzguncuk fırınında satılıyormuş. Tadına bakalım. Ben böyle hamur işlerini çok severim. Unsuz, yağsız, şekersiz, fındık, fıstık unu bayılırım. Bayağı güzel ve hafif olması benim hoşuma gitti. Çok güzel. Benlik bir hamur işi. Hamur da sayılmaz aslında. İçerisinde unu yok ama çok iyi. Bak ben burada yaşıyorsam bunu alır yerdim. Çayla birlikte müthiş gidiyor. Bayağı iyi bu ya. Bir de prenses kurabiyesi diye bir şey aldık. Şöyle. Görüntüsü böyle. Bu da aynı zamanda unsuz yağsızmış. Bakalım bu nasıl?
Burada bir kurabiyenin fiyatı elli beş T L.
elli beş.
Yani elli beş T L'ye eskiden İskender kebap yiyorduk.
Hmm.
Şimdi kurabiye yiyoruz.
Yazık.
Fıkra bu kadar.
Şuna bak, bu çok güzel.
Prenses kurabiyesi. Oha, çok güzel. Bravo.
Şu kurabiyeye bayıldım ya. Prenses kurabiyesi gerçekten bir prensesin ağzına yakışır bir lezzet. Ay kedi peşimize takıldı Temmuz.
Vallahi geliyor.
Benim şeyimi takip ediyor. Kuşağım sarkıyor ya. Huzur dolu bir boğaz semti olan Kuzguncuk, denize bakan yalıları, birbirinden sevimli sokakları ve sokakları dolduran sevimli kedileriyle bana gerçekten inanılmaz bir keyif verdi. Hatta Kuzguncuk'a taşınmayı bile düşündüm bir anlığına. Aa, aa, dünden razıymış. Aşko beni sevmedi. Aa. <laughs> Koç burcu yeni yerler keşfetmeyi çok sever diyerekten Kuzguncuk'u keşfettik. Burasını özellikle hayvanlara olan sevgilerinden dolayı çok sevdim. Bu hayvanları sevmiyor ve bakmıyor olsalar bu hayvanlar bu kadar insanlara cana yakın olmazlar. Bebek ya. Uy. Biraz sert severim ben de. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ateş elementi burçlarından koça yakışır bir gün geçirmeyi denedik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir önceki videomuz biliyorsunuz balıktı. Çünkü balık benim burcumdu. O sebeple o şekilde bir torpil geçtik. Fakat siz ilk videoya çok fazla koç yazdığınız için ikinci videoyu koç olarak belirledim. Yine üçüncü videoyu da siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Üçüncü burcumuz hangi burç olsun? Tamamıyla sizin isteklerinizle ilerliyoruz. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizi çok sevdim zaten biliyorsunuz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.